Yarınları çocuklarımızın gözünden düşünüyor, sürdürülebilir bir geleceğin tohumlarını atıyoruz. Alacaatlı mahallemizde ekolojik kreş projemizi hayata geçiriyoruz. Doğayı sadece seyreden değil, onun bir parçası olacak çocuklarımız için inşaatına başladığımız yeni kreşimizde meyve ağaçları, mini bostanlar ve seralar yer alacak. Çocuklarımız toprağa dokunacak, bitkilerin büyüme sürecine tanıklık edecekler. Kreş projemizde yer alan yağmur suyu toplama sistemiyle çocuklarımıza suyun değerini gösterirken, doğal kaynakların korunmasına da katkı sağlayacağız. Kompost üretimiyle öğrencilerimiz, organik atıkları yeniden değerlendirerek, geri dönüşümün önemini yaşayarak deneyimleyecekler. Kreşimizin geniş bahçesinde inşa edilecek evcil hayvan alanımızda ise çocuklarımız sevgi, sorumluluk ve empati duygusunu geliştirecekler. Yeni nesil oyun alanları ve macera parkuruyla fark yaratacak kreşimizde çocuklarımız doğayla iç içe bir ortamda büyüyecek. Ekolojik kreşimiz, geleceğe umut, toprağa can, çocuklarımıza neşe olacak.